Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatacağım. Üzerinize yapılmış olan büyü, muska ya da farklı sıkıntılar varsa bunları nasıl bozabileceğimizi göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı alın ve bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde bütün büyülerin çözüldüğünü göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar bana. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evinizde bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde çalışma, çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve sorunun, problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum.